Bugün Murat kameranın arkasında.
Taşınmak çok zor bir iş lan.
Evet, kesinlikle öyle. Patika.Dev'in yayınladığı bir anket var. Ortalama genelde %50 civarı, %40 ile 50 civarı diyebiliriz aslında. Çünkü piyasayı bilen insanlarız. Bu yüzden de yani az çok ne alındığı maaşlar konusunda da bilgimiz var. Merhabalar, Karı Koca Developers kanalının yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün daha önceden de belirttiğimiz üzere maaşlar hakkında yeni bir video çekeceğiz. Bir önceki videomuzda güncel 2024 maaş zamları belirlenince tekrar bir video çekeriz demiştik. Bunun üzerine bugün tekrar maaşları konuşacağız. Ama öncesinde bugün yanımda Murat yok gördüğünüz üzere. Bugün Murat kameranın arkasında ve ben bugün sizlere tek başıma bu konuyu anlatacağım. Öncelikle 2 haftadır video çekmiyoruz. Birkaç kişi bununla ilgili sormuştu, hani neden yeni video gelmiyor, yeni video gelecek mi diye. Bir taşınma sürecindeydik. Ondan dolayı da yeni video gelemedi. Düzenimizi oturtur oturtmaz da yeniden kamera karşısına geçip size video hazırlamaya başlıyoruz.
Taşınmak çok zor bir iş lan.
Evet, kesinlikle öyle.
Yeni ev düzmesi, eski evden buraya taşınması, bir de nakliye firmasıyla da sorunlar yaşadık.
Evet, o öyle de olunca
Yani bu aralar taşınmayı düşünen ve nakliye firmalarıyla iletişime geçen kişiler varsa bize bir danışsınlar da biz bir tanesini önermeyelim onlara.
<laughs> evet, gerçekten taşınmak uzaktan bakınca bana hani ne kadar yorucu olabilir ki diye düşündürmüştü ama fazlasıyla yorucuymuş. Şimdi gelelim videomuza. Birkaç gündür ortalıkta dolaşan anket sonuçlarını illaki görüyorsunuzdur. Farklı kaynaklardan farklı anket sonuçları mevcut. Biz ama kendimizce daha güvenilir olanı tercih edip bu videoda onun üzerinden konuşacağız. Patika.Dev'in yayınladığı bir anket var. Bu Patika'nın anketinde de sadece Patika topluluğunda bulunan kişilerin verdiği cevaplar var. Ve alanlara göre ayrılmış maaş oranları ve tabii ki de tecrübe yıllarına göre ayrılmış bir maaş skalası mevcut.
Kaç kişi cevaplamış bu anketi?
Hemen bakıyorum hızlıca. Ankete tam tamına 1150 kişi katılmış.
Çok iyi.
Evet, o yüzden de güvenilir bir sonuç olabileceğini düşünüyoruz. Daha önceki verdiğimiz oranlarla da aslında hemen hemen uyuşuyor gibi ortalamaları. Şimdi gelelim maaşlara o zaman.
Evet,
İlk sırada Backend Developer var. Backend Developer'lar başlangıç olarak 30.282 TL olarak burada gösterilmiş. Ama bu 30.000 genel olarak bütün alanlarda hemen hemen başlangıç maaşı bu şekilde. Ortalama 30.000'le başlanıyor.
Diğer yıl alanların da başlangıç maaşlarını şöyle hızlıca bir göz gezdirelim. Frontend Developer 30.501 TL ile başlıyormuş. Full Stack Developer 35.682 ile başlıyormuş.
Full stack biraz daha fazla görünüyor şu an.
Evet, öyle görünüyor ama tecrübe yılı arttıkça aslında biraz daha değişiyor işler.
Orada bir sürpriz mi var?
<laughs> Evet, orada bir sürpriz var.
Peki.
Daha sonrasında Mobile Developer var. Onlar da 29.985 ile başlıyormuş. Yani ortalama 30.000'e tekabül ediyor.
En az başlayanlar mobil görünüyor şu anda.
Mobil görünüyor ama işte bu bir sürpriz de burada var <laughs> aslında. Data Scientist'lar var ya da Data Engineer diye adlandırdığımız. İkisi için ortak bir sonuç görünüyor burada. Onlar da 32.481 TL ile başlıyorlarmış meslek hayatlarına. En son olarak da QA Engineer'lar var. Bunlar da 28.413 TL ile ilk işlerine başlıyor olarak görünüyorlar.
QI'larınki şeyden mobile'dan daha düşük galiba.
Evet, biraz daha düşük.
Evet.
Şimdi 2 yılda, yani bunlar başlangıç maaşlarıydı aslında. Junior olarak adlandırdığımız bu 2 yıl civarı tecrübeye sahip olan arkadaşlarımızın maaş oranlarını da hızlıca bir bakalım. Backend Developer'ların 2 yıl tecrübeye sahip olanları 46.548 TL'ymiş. Bunlar tabii ortalama hani maaşlar. Hepsinin aldığı maaş budur diyemiyoruz. Daha altı da vardır, daha üstü de vardır. Daha önceki videolarımızda bahsettiğimiz gibi. Şimdi sırayla ilerleyelim o zaman. Frontend Developer'ların da 2 yıllık tecrübeye sahip olanları 43.162 TL maaş alıyormuş ortalama. Full Stack'lerinki ise 44.100 TL olarak görünüyor. Burada mesela Backend Developer daha fazla alıyor Full Stack'e göre. Yani başlangıcı full stack'lerin daha fazlaydı oysa ki. Şimdi sırayla devam edelim. Mobil developerlar ise 42.907 TL ortalama alıyormuş. Data Scientist'lar da 46.626 TL alıyormuş ortalama. QA Engineer'lar da 42.890 TL alıyormuş 2 yıl tecrübeye sahip olanları. Şimdi gelelim 3 yıllık tecrübesi olanların ne kadar aldığına. Backend Developer 56.487 TL alıyormuş ortalama. Frontend Developer'lar ise 50.726 TL alıyorlarmış. Full Stack Developer'lar ise 48.947 TL alıyorlar. Gördüğünüz üzere 3 yıldan sonra işler değişiyor burada. Full Stack daha az almaya başlıyor.
Hı hı.
Mobil developerların 3 yıllık tecrübeye sahip olanları ise ortalama 69.797 TL alıyor. Ya burada aslında mobil developerlar bayağı bir sıçrama yapıyorlar.
Bir anda diğerlerini geçtiler değil mi?
Yani ve hani açık ara geçtiler. Bayağı bir hani fark oluşmaya başladı orada. Devam edelim sırayla. Data Scientist'ların ise 3 yıl tecrübeye sahip olanları 56.042 TL alıyormuş ortalama. En son olarak da QA Engineer'lar ise 47.778 TL alıyorlarmış. Backend Developer 4 yıl üzeri için 72.501 TL olarak çıkmış anket sonuçlarında. Frontend Developer'lar ise 72.242 TL olarak görünüyor. Full Stack Developer'lar ise bir anda düşerek 65.274 TL alıyor görünüyor. Mobil Developer'lar da artışı sürdürerek ortalama 107.001 TL alıyor görünüyor anket sonuçlarına göre. Data Science'lar ise 75.001 TL alıyor. QA Engineer'lar ise 56.001 TL ortalama alıyor.
Seçim sonucu gibi açıkladık böyle teker teker.
<laughs> Evet. Ortalama bu şekildeymiş. Tablo şeklinde de zaten ya videonun bir yerine ya da açıklamaya koyuyor oluruz sonra. Ama şöyle bir zam oranlarında konuşacak olursak hani firmadan firmaya değişiyor. Öğrendiğimiz kadarıyla bazı firmalar hani zamanında iyi bir zam yaptığından dolayı mıdır bilmiyoruz ama çok düşük bir zam yapmışlar. %5 kadar bir zam yapılmış bazı firmalarda. Bazılarında da çok yüksek, yani %60.
%60 gördüm ben bazı bankalarda.
Ortalama genelde %50 civarı, %40 ile 50 civarı diyebiliriz aslında. Patika.Dev zam oranları üzerine de anketinde çalışmış. Burada hemen hızlıca bakacak olursak Data Scientist'ler ortalamanın %5 veya %6'sının üzerinde bir zam oranı almış.
Düşük yani aslında aldıkları zam oranı.
Evet, yok fazla. Mesela ortalama %40 ise %45 gibi bir zam almışlar aslında.
Ha, ortalamanın üstünde %5.
Ortalamanın üstünde aynen. Game Developer'lar ise ortalamanın %12 gerisinde bir zam almışlar. Yani %50 alındıysa aslında %100 zam alınsa atıyorum %88 gibi bir zam almışlar.
40. Evet.
Katılımcıların aldıkları zam oranları ise büyük ölçüde %30'da %69 bandında imiş.
Evet. Bu az önce paylaştığın Son maaşları asgari ücrete oranladığımız zaman bizim yayınladığımız tablodan çok da şaşmadığını görüyoruz aslında, değil mi?
Evet, evet, çok şaşmıyor. O oranlara da aslında hani böyle çok değişik yorumlar geliyor. Yani gelmişti. Daha üstünde diyen, daha altında diyen olmuştu.
Muhakkak.
Ama burada da gördüğünüz üzere bizim verdiğimiz oranlar aslında uyuşuyor. Çünkü piyasayı bilen insanlarız. Bu yüzden de yani az çok ne alındığı maaşlar konusunda da bilgimiz var. Hızlıca oranları aslında vermek gerekirse. Backend Developer'ın başlangıcı asgari ücretin ne kadarıydı?
30 bin lira diye ortalama not almışız.
Evet. Hı hı.
Asgari ücreti de 17 diye düşünelim.
Hı hı.
2 lirasını kenara koyuyorum asgari ücretin.
Hı hı.
1.7 katı backend developerların yeni işe başlayanları.
Hı hı.
2 yıllık olanlar 46 bin lira maaş alanlar asgari ücretin 2.7 katı.
Hı hı. Evet.
3 yıl yani 56 bin lira maaş alanlar 3.2 katı.
56 bin.
4 yıl ve üzeri backend developerların aldığı maaşlarda asgari ücretin 4,2 katı olarak hesapladık.
Yani bizim verdiğimiz oranlara benziyor. O oranlara da hızlıca aslında değinmiş olursak daha önceki videolarımızı izlemeyenler için. Biz junior maaşlarını asgari ücretin 1,5 ve 2 katı aralığında olduğunu söylemiştik. Mid level seviyesindeki bir yazılımcının da genellikle asgari ücretin 2,5 ve 4 katı aralığında aldığını söylemiştik. Senior'ların da 5 ve 6 kat aralığında aldığını söylemiştik. Yani buradaki sonuçlar da buna benzer görünüyor. Sadece 4 yıl üzeri olması aslında tam anlamıyla bize şey sağlamıyor. Yani 4 yıllık biri mid level'de olabilir, senior'da olabilir. Hani o firmaların şeyine göre değişiyor. Ama sonuç olarak bizim verdiğimiz oranlar bu anket sonuçlarıyla uyuştuğunu görüyoruz bu sayede. Anket sonuçlarında şey de gördük. Erkek katılımcıların kadınlardan daha fazla kazandığını görüyoruz ve daha fazla zam oranı aldığını görüyoruz. Ama bunu daha detaylı bir şekilde uzun uzun konuşmak istiyorum daha sonraki videolarda. Ama buna da kısaca değinmiş olalım. Yani kadın yazılımcılar daha az maaş alıyor, daha az zam oranı alıyor diyebiliriz.
Ya bunun bir sebebi şey olabilir mi? Kadınların çalıştığı yerlerde daha uzun süre kalıyor olması ama erkeklerin daha hızlı iş değiştirebiliyor olması olabilir belki.
Ama zam oranında bu niye etkilesin? Aynı firmadalar sonuçta.
Ama firma değiştiği zaman aldığı maaşına daha fazlasını isteyecek ya çalışan.
Ama iş değiştirmeden aynı firmadaysa.
O zaman olmaz.
Evet. Ve bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Ve çekmemizi istediğiniz videolar varsa da onu da bize ayrıca yorumlarda veya mesaj olarak belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz.